Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Nereye bakıyorum? Acaba düz mü bakıyorum? Bir ayarlayamadım. Kamera açısını nasıl ayarladım hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar her, evet şuraya bakınca sanki böyle düz bakıyormuşum gibi oluyor galiba. Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu akşam sizler için kolektif bir tarot açılım videosu gerçekleştireceğim. Konumuz da özellikle arasında engeller olanlar, e, aranızda aklınızdaki kişiyle arkadaşlar her türlü engel olabilir. Yani burada üçüncü kişilerden tutun da aile engeli, yaş farkı, işte ne bileyim din farkı, mezhep farkı, işte statü farkı, her şey, her şey, her şeyi ele alın. Aranızdaki engel her neyse. E, medeni durum olabilir, yani e, işte evlilik engelleri olabilir. Bakın her şeyi diyorum engel. Aranızdaki farklılıklar ve aranızdaki engeller her neyse. Bunlarla ilgili bir Katina haç açılımı gerçekleştireceğim. Ee, çok derin bir bakım yapmak istiyorum. Gerçekliğiniz nedir? Öğrenmeniz gereken nedir? Ve tabii ki engeller kalkacak mı? Sonuç kartlarımızda olacak. Haydi bakalım arkadaşlar, en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Zangır zungur kamerayı salladım. <laughs> Göründüm mü görünmedim mi size mi bakıyorum onu bile bilmiyorum. Ama e, güzel ve derin bir açılım olacağını hissediyorum. Haydi o halde başlayalım. Şimdiden abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Alma verme dengesini korumak adına. Size bir öpücük atıyorum ve kamera açımı değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, destelerim hazır. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki engeller kalkacak mı? En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Önce Lara Tarot'tan kartlar çekeceğim. Sonra Katina, Lenormand kartlarımız. Katina'nın sandığından yine kartlar alacağım. Birçok desteden destek alacağım bu açılım için. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir konsantre olalım. Akşam akşam arkadaşlar hani deli dürttü derler ya, böyle bir anda o enerjiler, o duygular, o fikir, o konu hissiyat olarak böyle çok fazla tarot yorumcusunun aklına düşünce <laughs> tarot yorumcusu oturuyor ve bir güzel böyle bir açılım gerçekleştiriyor. Enerji meselesi arkadaşlar. Enerjiler tabii ki ne zaman yoğunlaştı, ne zaman aklımıza o konu geldi ya da o konuyla ilgili konsantre olabileceğimizi hissettik. Tabii ki açılımları enerji anlamında o yoğunlukta yapmamız gerekiyor. Sizin de güzel enerjilerinizi, kolektifin enerjisini en doğru bilgileri almak adına niyet ediyorum. Haydi bakalım. Aklımızdaki kişilerle aramızdaki engeller kalkabilecek mi?
Arkadaşlar en üst sırada açtığım kart sizin ilişkinizle ilgili bilmeniz gereken gerçekliğiniz olacak. Onu niyet alacağım özellikle. Arkadaşlar bu taraf duygular olacak. Genelde böyle şu sol tarafı alırlar ama ben hep böyle bir sağımı duygular olarak almayı, e, o şekilde hissiyat aldığım için böyle sağ tarafı duyguları almayı tercih ediyorum. Şu kısım arkadaşlar aklınızdaki kişinin düşünceleri olacak. Özellikle düşünce kısmını alıyorum. Aklınızdaki kişinin niyeti, amacı nedir arkadaşlar anın enerjisinde? Yani bu düşünce gibi değil. Daha doğrusu neyi planladı ya da neyi planlıyor, ne istiyor? Yani bu ilişkiden beklentisi nedir? Onu göreceğiz. Burada aranızdaki blokajlar, kişinin gölge yönleri, belki de aranıza giren, yani bu konuyla ilgili özellikle engelleri çünkü ele alıyoruz. Bu engellerin oluşma sebebi, blokaj sebebi nedir? Bunu burada göreceğiz. Ve arkadaşlar ortaya da özellikle sonuç kısmını alıyorum. Engeller kalkacak mı kısmı buradan. Şöyle yapalım. Harika, çok güzel yerleşti. Evet. Bakayım kameraya da, aynen kameraya da giriyor. Harika. Haydi bakalım. Üzerine hemen <clears throat> pardon hemen bir Lenormand destesi alacağım ilk olarak. Danışmanlıklarım biraz fazlaydı. Sesim kötü çıkıyor, kusura bakmayın. Şöyle aldık. Tam açtığım sıraya göre tekrar yerleştirmek istiyorum. Şöyle, şöyle, evet. Ve en ortaya sonuç kartımız. Haydi bakalım. Katina destemizden alalım. Bakalım Katina bize neler söyleyecek. Engellerle ilgili neler çıkacak? Katina'nın sandığından alalım.
Arkadaşlar ilişkinizin gerçekliğiyle ilgili, yani ilişkinizin gerçekliği nedir, neleri bilmeniz gerekiyor, ilahi sistemin mesajı gibi düşünün. Şu kısmı özellikle ilk başta anlatmıştım. Oraya kehanet destesinden de, kahinin bilgeliği destesinden de bir kart çekmek istiyorum. Bir de, bir de şunu da yapmak istiyorum. Özellikle şu duygular kısmına bir tane daha duygu kartı çekmek istiyorum. Bakalım bizim hani e, destelerimiz dışında özellikle belirteceği bir duygu olacak mı? Onu da merak ettim. Bir de Emotion Tarot'tan şuraya bir duygu kartı çekmek istiyorum. Evet, haydi bakalım arkadaşlar, çok merak ediyorum. Yani neler çıkacağını ben de çok merak ediyorum. Ben düşüncelerle başlamak istiyorum öncelikle. Düşünceleri nedir? Aklınızdaki kişinin aranızdaki durum, aranızdaki engellerle ilgili düşüncesi nedir? Şimdi bu insan e, arkadaşlar zaten düşüncelerinde çok şüpheci, ketum davranan bir kişi, bir kere onu söyleyeyim. E, her şeyi böyle derinlemesine düşünen bir insan, ince ince, yani e, acaba işte bu ilişkide e, bırakın birkaç sene sonrasını, birkaç gün sonra bile ne yaşarızı çok detaylı bir şekilde değerlendiren bir insan. Aranızdaki dostluğa ya da aranızdaki vefaya, aranızdaki sadakate çok güveniyor. E, aranızdaki dostluğa istinaden zaten bu kadar derin düşünüyor. Yani e, seninle aramızdaki engelleri ya da aramızdaki durumu bu kadar analiz etmemin sebebi senin bana olan dostluğunu, o yakınlığını, o sıcaklığını kaybetmek istememek. Arkadaşlar burada dostluk derken lütfen şeyi almayın. Hani aa beni dost olarak mı seviyor gibi değerlendirmeyin. Her ilişki hem tabii ki aşka, tutkuya, işte bir takım e, dinamiklere dayanır. Duygusal anlamda cinselliktir bu, işte çekimdir, e, ne bileyim arzulardır, işte e, bir noktada belki aranızdaki işte değer katmaktır birbirinize. Fakat bir taraftan da tabii ki her ilişkide bir dostluk da vardır, değil mi? Yani her şey böyle o uçuyoruz, ateş ateş, işte alev alev sürekli yanıyoruz. Böyle yaşanmaz ilişkiler. Bir paylaşım vardır, bir şefkat vardır, sıcaklık vardır. İşte bu kişi bunu dile getiriyor. Yani bu kadar derin düşünmemin sebebi aramızdaki meseleyi seninle hiçbir zaman kötü olmak istemiyorum. Yani aramızdaki durumu dostane bir şekilde götürmek istiyorum. Ya da götürmek istedim. Bakın bu düşünceler Ee, ben çünkü burada düşünceleri nedir, duyguları nedir diye evet daha çok tabii ki anın enerjisini niyet ediyorum ama tarot zamansız zamanıdır. Yani burada yakın bir geçmişteki düşüncelerini de biz okuyor olabiliriz. Ya da bu insan genel anlamda hep ilişkiye böyle bakmış da olabilir. Burada kişi diyor ki ben özellikle diyor bu kadar ketum davranmamın, bu kadar şüpheci davranmamın, bu kadar böyle analiz etmemin, derin derin düşünmemin sebebi zaten aramızdaki engeller yüzünden ilişki ilerleyemez ve bizim de dostluğumuz bozulursa diye düşünmüş. Ancak bu insan şunu da düşünüyor, onu da belirteyim. Aranızdaki durum, engeller veya işte var veya yok, bakın. E, buradaki çünkü engel meselesi her birinize göre değişir. Mesela kişinin e, gözünde engel olarak gördüğü şeyler ya da sizin gözünüzde engel olarak görünen şeyler belki de aslında hiç de engel değil. Aslında hayatlarınızda gayet de çözülebilecek şeyler ama burada konumuz, açılım konumuz engeller olduğuna göre demek ki iki tarafta arada engel görüyor. O yüzden bu kişi diyor ki bu engeller, bu durum bizi değiştirip dönüştürdü. Yani e, biz kadersel olarak aslında bir reenkarnasyon yaşıyoruz. Seninle yollarımız kesiştiğinden beri ikimiz de aynı değiliz, aynı insanlar değiliz. Bu hikaye bizi değiştiriyor da diyor. Peki, haydi duygulara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar duyguları açınca kalbimde böyle bir sıcaklık hissettim desem size. Yani bu, bu kişi, bu kişi size çok saygı duyuyor. Bakın bunu söyleyeyim. Yani sen benim için gerçekten özelsin, gerçekten masumsun, gerçekten kutsalsın. Bakar mısınız masumiyet kartına? Sen benim için e, hayatımda belki de gördüğüm, görebileceğim en kutsal, e, en şefkat dolu, belki anaç, e, eğer özellikle bir dişil enerjiyseniz, bir anneyseniz ya da bir e, anne olmak istiyorsanız diyeyim. Burada sizi çok kutsal, çok masumane gören birisi var ve sizi dört dörtlük buluyor bu kişi arkadaşlar. Yani sen benim duygularıma baktığım zaman her konuda dört dörtlük tabir edebileceğim bir insansın ve senin için mücadele vermeyi kalben o kadar çok isterdim ki diyor. Yani konu eğer duygulara kalsaydı, yani sadece duygularımızla hareket edebilseydik, benim senin için yapamayacağım şey yoktu. Neden? Çünkü sen gerçekten bunu hak eden bir insansın diyor.
Arkadaşlar diğer bir taraftan bakın bu insanın size tutkuları da çok yüksek. Yani evet sizi çok masumane, çok kutsal görüyor. Aynı zamanda tutkuları da çok yüksek. Ama bakın bir şey söyleyeyim mi? Ben ne hissettim biliyor musunuz? Senin karakterin, senin e, ilişkiye kattığın enerji, senin belki de ruhun çok özel bir ruh ama e, ben çevreme baktığımda ya da yaşam şartlarıma baktığımda sen ne kadar bir ilişkide saygınlığı hak etsen de bunu gerçekleştiremiyorum dediği bir durum da var. Yani benim kalbimdeki e, sana duygularımı sunmamı, sunmama engel olan şey başka insanlar, şartlar. Şartları düşündüğüm zaman, mantığımı, aklımı kullandığım zaman hayır, yani seni alıp da hayatımın kutsalı haline getiremem noktasına geliyorum. Ama aslında sen bunu hak eden tek insansın. Duygularımda her bakımdan dört dörtlük gördüğüm tek insansın diyor. Peki arkadaşlar bu insanın sizinle ilgili amacı nedir? Arkadaşlar aslında en büyük amacı şu: belirsizliği yok etmek. Yani aramızda madem engeller var, en azından diyor iletişim olarak, yani konuşalım senle ve e, önümüzü görelim. Yani ne yapabileceğimize net olarak karar verelim. Yani bir araya gelemeyeceksek belki de bu yıkılan kule tamamen hırslarımızdan ve tutkularımızdan vazgeçmek. E, ama eğer bir araya gelebileceksek, yani bir şeyler yaşanabilecekse, bazı engeller aradan kalkabilecekse o zaman da bunu konuşarak nasıl yapacağımızı netleştirelim. Çünkü bu belirsizliğin artık yıkılması gerekiyor diyor. Bu insanın sizinle ilgili en büyük amacı şu: engel mi var? Tamam, bunu ikimiz de görüyoruz. O zaman akılcı, mantıklı bir şekilde bu engellerle ilgili ne yapabileceğimizi ya da ne yapamayacağımızı artık netleştirelim. Burada kendi kendimize hırslara kapılmanın, kendi egomuzla bir mücadele vermenin bir anlamı yok diyor bu kişi. Peki buradaki blokajlar, gölgeler, e, sizin veya onun tarafından gelen negatif enerjiler, olumsuzluklar neler bakalım. Arkadaşlar çevre etkisi, kara kediler, bakın başka insanlar da. Şimdi bu herkesin engel kısmı, e, yani aradaki engeller herkese göre değişir, söylemiştim. Bir kısmınız için işte üçüncü kişilerdir, bir kısmınız için arkadaş etkisidir, bir kısmınız için aile etkisidir.
Ee, bir kısmınız için hani saymıştım ya, yaş farkı, statü farkı, medeni durum farkı. Fakat şunu söyleyeceğim. Mesela aranızdaki durum işte dediğim gibi böyle toplumsal veya dinsel faktörlere bile dayanıyor olsa burada asıl etki başka kişiler. Yani burada sizin aranızdaki engelleri belki de aklınızdaki kişinin ya da sizin gözünüzde büyüten hep başka insanlar. Yani biraz burada hani mahalle baskısı derler ya, toplumun baskısını da üzerinizde hissediyorsunuz. Diğer bir taraftan aklınızdaki kişi bir erilse onun çok fazla evet eril enerjisini kullanarak, yani daha güç odaklı belki de hareket etmesi. Arkadaşlar aklınızdaki kişi de çok dürüst bir insan değil. Yani burada her ne kadar dürüst biri olmaya çalışsa da aranızdaki blokajlardan biri de e, bu kişinin e, mesela o engellerle ilgili her zaman böyle evet iki kere iki dörttür. Bak bizim aramızdaki mesele şudur. E, benim düşündüğüm bu, benim hissettiğim bu gibi kendini, kalbini o kadar da böyle hani yürekli bir şekilde ortaya koyamamış olması, böyle de bir sıkıntı var. Yani burada e, bu kişi evet belki hani değerlendirmesinde çok e, nasıldı, iyi niyetliydi, dostluğumuz bozulmasın, çok derinlemesine düşünmem, adımlarımı dikkatli atmam lazım diyordu ama bu insanın bakın değerlendirmesine her ne kadar iyi niyetli olursa olsun gerçeklikte yani size sunduğu şeyler veya sizinle olan iletişimde çok da net dürüst olamadığını, hatta zaman zaman sizi kıskançlıklara sürüklediğini, sizi bir kısır döngü içerisine soktuğunu da görüyorum. Yani hikayenizde bu kadar da hani minnoş bir kişi yok. Evet engeller var aramızda ve ben bunları çözebilmek adına işte çok dürüst bir şekilde hareket ediyorum diyen bir kişi olmamış. O da maalesef ne kadar net olmaya çalışırsa çalışsın net olamamış ve sizi de çok fazla kaosun içine sürüklemiş bu konuyla ilgili. Peki arkadaşlar, gerçekliğiniz nedir? İlahi sistem bu ilişkinin yaşanmasıyla ilgili, bu engellerle dolu ilişkinin yaşanmasıyla ilgili bakalım ne söylüyor? Kehanet destemizde bir kere sana göre değil. Bakın bu kişi size göre değil. Yani şu an açılımımızın sanki böyle kilit cümlesini söyledi kehanet destemiz. Arkadaşlar bir e, oyunun içindeymiş gibi hissediyor olabilirsiniz ya da bir savaşın içindeymiş gibi hissediyor da olabilirsiniz bu kişiyle. Kadersel anlamda verdiğiniz mücadeleyi tanımlamaya çalışıyor da olabilirsiniz. Ama bakın bu kişinin size göre olmaması zaten pek çok şeye bağlı.
Şimdi bir kere şu var. Ee, bir kere kadersel anlamda bu kişiyle ben sizin bir ruh eşi olduğunuzu görüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki madem ruh eşim niye bana göre değil? Yani ruh eşi işte bizim kaderimiz olan, alnımıza yazılı olan kişi değil midir? Değildir arkadaşlar. Ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alev dediğimiz kavramlar bize ruhsal farkındalık, bakın bilgelik kazandıran kişilerdir. Yani bu kişilerle yaşadığımız hikaye, paylaşımlarımız, her şey aslında bizim ruhumuza, bakın hem kendimizin hem karşı tarafın, ikimizin hikayesinde de ruhlarımıza hizmet eder. Şimdi burada e, tekrar şuna bir açıklık getirmeye çalışıyorum. Bu kişi sizin ruh eşinizdir. Peki size niye size göre değil? Çünkü arkadaşlar zaten engellerden bahsediyoruz. Belki bu kişi evli. Belki bu kişinin aile yapısı sizden çok farklı. Belki bu kişiyle yaşlarınız farklı ve hayatı daha bambaşka algılıyorsunuz. Çok farklı şartlarda yetiştiniz, büyüdünüz, kültürel farklılıklarınız var. Hayata başka çerçevelerden bakıyorsunuz. Arkadaşlar sizin ruhlarınız bir, sizin yaşayışlarınız, sizin eğitiminiz, sizin davranışlarınız ya da sizin hayalleriniz, yürümek istediğiniz yol bir değil bu kişiyle. Yani hani böyle vizyonunuz farklı derler ya, hayattaki vizyonunuz, gerçekleştirmek istediğiniz ya da yaşamak istediğiniz hayatlar farklı. Ama bu kişi ruhsal anlamda bakın, hatta şunu çok e, belki çok büyük konuşacağım ama e, bu kişi ruhen sizin, yani gökyüzünde böyle evli derler ya, ruhsal olarak evli olduğunuz kişi, ilahi sistem tarafından belki ruhen evli olduğunuz kişi, bu kadar da e, aranızdaki ruhsal bağlantının güçlü olduğunu da hissediyorum ama bu kişi yaşam şartları olarak size uygun değil. O yüzden işte bakın aranızdaki engeller e, belki de size ruh eşi bağlantınızı dibine kadar hissettirmek için var. Çok yüksek bir ilahi sınav içerisindesiniz arkadaşlar. Burada öğrenmeniz gereken de bakın şu. Denge. Sizin kendi dengenizi bulmanız, aklınızdaki kişinin kendi dengesini bulması, yani burada hayatlarınızın bu kadar farklı olması, birbirinize uygun olmamanız, birbirinize uygun olmadığınız halde bu kadar yüksek bir ruhsal bağlantı hissetmeniz, hatta ruh eşi olup birbirinize böyle kendinizi çok yakın hissetmeniz, arkadaşlar çok yüksek zorluklar ve çok yüksek bir aslında sınav içerisindesiniz. İlahi sistem size belki de hayatınızdaki en büyük dengeyi, en büyük adaleti sağlamaya çalışıyor. Gerçekliğiniz bu. Peki sonuçları açıklayacağım. Şimdi engeller kalkacak mı? Çok heyecanlıyım şurayı açmak üzere.
Arkadaşlar engeller kalkacak mı? Ölüm kartı, dağ kartı ve şeytan kartı. Ben buraya bir kart daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Bir kart daha çekmek istiyorum. Nereden? After Tarot'tan bir kart daha çekmek istiyorum. Öyle yorumlayacağım. Ben enerjiyi çok net aldım oradan ama bir kart daha çekmek istiyorum. Bir desteden bir kart, run kartından çekeceğim. Bir de run kartı almak istedim. Arkadaşlar sonucu aldım. Ben mesajı aldım zaten. Sadece biraz daha detay istiyorum. Evet. Dagaz değişim runesiyle geldi. Bir kere şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Öyle bir daldın gittin ki abla bize de söyle hadi sonuçları söyle diye. Arkadaşlar bir şeyler yıkılıyor, bir şeyler bitiyor, bir şeyler değişiyor. Zaten bu insan ne demişti? Ben e, ikimizin de bu ilişkide değişim dönüşüm geçirdiğini düşünüyorum. Bu ilişki buna hizmet ediyor. Ölüm kartı gelmişti değil mi? Bakın sonuçta da ölüm kartı geldi. Yani bu kişinin aklındaki hani e, bu ilişki evet bizi değiştiriyor, bir amaca hizmet ediyor dediği noktada bu kişiyle yaşadığınız bağlantı bir kere amacına ulaşacak. Önce onu söyleyeyim. Yani e, her ne deneyimlediyseniz ve ilahi sistem size hani ben dengeye getireceğim her şeyi, bir şeyleri böyle e, ilahi sisteme uygun yaşansın istiyorum demişti ya. İşte tam olarak gerçekliğiniz yaşanıyor. Yani aslında farkındalık kazanacaksınız. Manevi dersinizi alacaksınız. Bu ilişkide değişim dönüşüm geçirmesi gereken her ikinizsiniz. Ve bunu başaracaksınız arkadaşlar. Ve bu olumlu anlamda olacak. Bakın gün ışığı, şafak atılım, radikal bir değişiklik, maddi kazançlar, ruhsal ilerleme, yeni bir gün, iyi şans, olumlu değişimler. Arkadaşlar burada engeller aradan kalkacak çünkü bağımlılıklarınız kalkacak çoğunuzun. Yani bakın şunu söylemek istiyorum. Bir kısmınız için belki de bu ilişkinin size göre, ikinize göre, hayatlarınıza göre olmadığını keşfedecek olabilirsiniz. Yani Evet, bizim aramızda engeller var. Evet, biz ruhen birbirimize kendimizi çok yakın hissediyoruz ancak e, biz bu ilişkiyle ilgili belki de hayat şartlarımızı zorlamamalıyız. Yani burada birbirimize evet bağımlıyız ama her şey olması gerektiği gibidir. İlahi takdir derler ya, ilahi takdir böyle istedi, belki de böyle olması gerekiyor gibi bir sonuç çıkaracak olabilirsiniz. Yani buradaki engeller tamamen sizin beyninizdeki engeller, beyninizdeki toksik enerjiler, bağımlılıklar ise arkadaşlar bunları yüzde yüz şifalandırıyorsunuz. Değişiminiz çok olumlu yönde her ikinizin de. Diğer bir taraftan kolektif bir bakım. Burada e, bu değişim gerçekleşirken herkes hak ettiğini alacak da olabilir. Yani mesela bazılarınızın hikayesinde e, örnek veriyorum, işte aileler engel teşkil ediyordur ve işte aradaki engel denilen şey de sadece işte bir yaş farkıdır ya da mezhep farkıdır gibi mesela. İşte arkadaşlar burada ilahi adalet geliyor. Burada adalet demişti ya. Yani sizin yaşamlarınız farklı ama aslında siz ruh eşisiniz diyordu ya gerçekliğinizde. Burada ilahi adalet gerçekleşiyor ve ruh eşleri bir araya geliyor. Onlar için olumlu değişimler ve iyi şans, yani gün ışığını görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat burada özetle bu engeller çok olumlu değişimlerle hayatınızdan kalkacak. Bakın her birinizin hayatından bu engeller kalkacak. Ama tekrar söylüyorum, bir kısmınız için bu engeller şu şekilde kalkıyor. Siz aranızda engel olarak gördüğünüz mevzularla ilgili şunu söyleyeceksiniz. Ya biz çok takıntı yaptık, çok saplantı yaptık. Gerek yok bunlara. Ee, biz belki de yaşam standardı olarak farklıyız ve başka insanlarla mutlu olma yoluna gitmeliyiz de diyebilirsiniz. Bir kısmınızda artık diğer insanlarla ilgili ya da o toplum baskısıyla ilgili bütün durumları üzerinizden atıp o değişimi gerçekleştirip bir araya gelecek, yani hak ettiğiniz o dengeyi, o adaleti sağlayacak da olabilirsiniz ilişkilerinizde. Özetle sonuç olarak burada ne diyorum? Aradaki engeller kalkacak mı? Arkadaşlar aradaki engeller kolektifteki herkes için kalkacak. Kavuşacak olanlar da bakın yüzde elli, yüzde elli. Burada engellerin kalkma kısmını kavuşacak mıyız gibi almayın. Çünkü bir kısmınız dediğim gibi e, bu konuyla ilgili bakış açısı değişikliği yapabilir. İlk anlattığım şekilde, yani biz Sevgiyle, şefkatle kendi yollarımızda ilerleyelim. Hani burada demişti ya bu kişi, lütfen dostluğumuz bitmesin diye. Siz dostluğunuzu bitirmeden kendi yolunuzda ilerleyeceksiniz. Bir kısmınız için, bakın bir kısmınız için de dediğim gibi burada her şey sizin için olumlu yönde değişecek. Aradaki engeller kalkacak ve artık hak eden hak ettiğini alacak diyor. Feci bir bakımdı benim için. Feci bir bakımdı, yani inanılmaz derinleştim, inanılmaz güzel enerjiler aldım. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim, ee, çok çok güzel e, bir enerjiyle geldi. Yani sonuç kartları resmen hani şurada dedi ya ilahi sistemin bir amacı var diye. Siz bu amacınızı gerçekleştireceksiniz. Yani o ruhani farkındalıklara ve değişimlere bir şekilde ulaşmaya nail olacaksınız. Çok güzel geldi. Aldık, kabul ettik diyorum. Arkadaşlar şifa olsun. Beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Güzel enerjilerim sadece, sadece ve sadece abone olan ve beğeni yapan dostlarım için tabii ki geçer. Çünkü hayat alma verme dengesi. Bu güzel enerjileri çekmek için lütfen siz de emeğimin karşılığını verirseniz çok çok beni mutlu edersiniz. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım, açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan bana mesaj atarak da ulaşabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Açılımın enerjisi her birinize şifa olsun. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.